İlk olarak aynı anda 6 parametreyi ölçün. COD, TOC, TDS, UV275, elektriksel iletkenliği ve sıcaklığı aynı anda ölçün. Kapsamlı su kalitesi değerlendirmesi sağlamak. İkincisi, akıllı puanlama işlevi. Akıllı puanlama sistemi, farklı seviyeleri gösteren 4 LCD arka ışık rengiyle su kalitesini derecelendirir. Sezgisel ve anlaşılması kolay sonuçlar sunar. Üçüncüsü, su kirliliğini kolayca tanımlayın. Sudaki bakterileri, böcek ilacı kalıntılarını ve artık klor seviyelerini dolaylı olarak yansıtır. Maden suyunda yanlış değerlendirmenin önlenmesi. Dördüncüsü, kararlı veriler. Yetkili Metroloji Enstitüsü standartlarına uygunluğu sağlayın. Doğruluk endişelerini ortadan kaldırmak. LS310, musluk, arıtılmış ve yeraltı suyu dahil olmak üzere içme suyu kalitesini test etmeye kendini adamıştır.